Neden Egzersiz YouTube kanalından herkese merhabalar. Makale haberleri köşesinde bugün egzersizin beyin sağlığını geliştirmesine yönelik ileri bir araştırmayı sizlerle paylaşacağız. Bu araştırma henüz yapım aşamasında. Sunum tarihi 24 Nisan olarak, yani 24 Nisan'da Idaho eyaletinde sunuldu bildiri olarak Miranda Fisher ve ekibi tarafından Boise State Üniversitesi Amerika. Makalenin başlığı bu şekilde. Araştırmacılar Alzheimer hastalığıyla ilgileniyorlar. Alzheimer hastalığına egzersizin koruyucu etkileri olduğu birçok araştırmada ortaya konuldu. Bununla ilgili detayları gene Neden Egzersiz web sitemizdeki makalelerde okuyabilirsiniz. Alzheimer hastalığına karşı egzersizin özellikle nöroprotektif, nörokoruyucu, sinir hücrelerini koruyucu bir etkisi olduğu araştırmalar tarafından ortaya kondu. Bu araştırmada da DNA'nın, yani DNA sekansı aynı fakat işlevi farklı olması durumunu araştıran bilim dalı olan epigenetik analizi yapacaklar bu araştırmada. Bunun için de pyrosequencing denilen bir teknik kullanacaklar. Bu teknikle aşağıda verdiğim, burada görülen Brain Derived Neurotrophic Factor BDNF, Insulin-like Growth Factor IGF-1, Vascular Endothelial Growth Factor VEGF faktörlerinin Alzheimer hastalığına egzersizin nasıl iyi geldiğine yönelik bir epigenetik analiz yapacaklar. Bu araştırmanın sonuçlarını da ilerleyen süreçte bizlerle paylaşacaklar. Haberimizi beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Herkese iyi günler.